Herkese merhaba. Bu bahçemi e, sık dikim e, Pinkerton. Bundan meyveler koparmıştık. Herkes bu bahçemi biliyor. Son durumu paylaşmak için yapıyorum. Geçenlerde bir soğuk yaşadık. üç gün süren bir soğukta benim burada e, zararlar oluştu. Şimdi onları sizlerle göstermek için videoyu paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz çiçekler şu an için zarar gördü. Ama e, burada şöyle, bu gördüğünüz çiçekler zarar gördü ama <clears throat> şu alttan gelen tomurcuğumuzda bir sorun gözükmüyor. Yine keza bakın buradakilerde sorun yok. E, her zaman söylüyoruz işte biz e, erken çiçek açtığında ne olacak? İşte donarsa ne yaparız diyoruz ya. Bakın bu çiçeklerimiz dondu. Şu gördükleriniz dondu. Bunları hemen şöyle sizin için koparayım. Normalde ellemem lazım. Sizin görmeniz için yapıyorum bunu. Bakın alttan gelen tomurcuklar e, şu an için sağlam. Yine keza burada ilk tomurcuk, şu tomurcuğumuz donmuş. Bakın şu şekilde. Ama şu tomurcuğumuz sağlam. Bir sorun gözükmüyor. Ee, yine çiçek açımları başladı. Artık sabah şöyle görüldüğü gibi çiçeklerimiz başladı. Arkadaşlar, don olacak, bölgemizin, coğrafyamızın kaderi bu. Tekim don zararlarının yapraklar üzerindeki etkisi de budur. Bakın bu bölge donarken alt kısımlarda zarar gözükmüyor. Sebebi e, üstten gelen donu alta doğru indirmiyor. İşte biz örtü altı net sistemi diye bahsettiğimiz sistem olsaydı bu donların olacağını sanmıyordum. Ama e, olmadığı için tabii böyle sorunlar olabiliyor. Şimdi burada donmuş bir tomurcuk görüyorsunuz. Çiçekler. Hemen alttan bakın buradan geliyor. Bakın canlı, sağlıklı. Yine keza burada var. Burada. Şayet bunlar da donmuş olsa, daha sert bir don geçirmiş olsaydık şunlar olacaktı. Bunlar da dondu. Pekala ne olacak? Bakın avokadonun meyve vermek için nelerle uğraşıyor. Buradan bir tomurcuğu var. Her taraftan tomurcuk patlatabiliyor. Yani bu çiçeğimiz donsa dahi meyve vermesi için bir mahsur yoktu.
Ee, bu bahçenin otunu niye temizlemiyoruz? Bir de buna gelelim. Harun Aslan, sen böyle ötüp duruyorsun ama bu otu niye kaldırmıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar, ot bir canlılıktır. Ot alta devamlı bir bakteri popülasyonunun aktif halde çalışması anlamına gelir. Ben otları kaldırmıyorum. Otları biçiyorum. Şu şekilde büyüdüğü zaman bu otları biçiyoruz arkadaşlar. Bu bahçeyi mecbur kalacaksak, illaki yapılması gerektiğini düşünüyorsanız, size çok otla ilgili sorun yaşıyorsanız, yaprak iz düşümü dediğimiz şu boşluk, şu boşluk. Bu boşluğu traktörle sürebiliriz. Ama ağacın kök kısmı, ağacın iz düşümü dediğimiz kısma biz müdahale etmiyoruz. Sadece elle yoldurma işlemi yapıyoruz. Bu ağacımızın tabanında kirece benzer bir şey var. Evet, biz burada arazimizin kireç oranı biraz yüksek olduğu için biz burada bu ağaçlarda e, kalsiyum sülfat dediğimiz doğal jipsleri var. E, toprak düzenleyici diye geçer. Bu hem tuzluluğa faydası var hem kireç çözmeye e, faydalıdır. Şimdi e, kireçle kalsiyumun ne alakası var diyebilirsiniz ama işte bu içerisindeki kalsiyum e, o topraktaki e, kireci parçalaması için kullanılan kükürt, S üç formundaki kükürtle beraber verildiği zaman topraktaki kireci parçalıyor. Bunun faydaları fitofitoptara dediğimiz e, mantari hastalıklarda faydası sayılıyor. Yani bunu Amerika'da kullanılıyor. E, dünyanın birçok ülkesinde kullanıldığı için e, biz de denemeler yapalım dedik. Zaten araştırmalarda, kitaplarda yazıyordu. Biz de bunu yaklaşık iki yıldır, geçen kış bir kullandım, şimdi de bir daha kullandım. Bu şekilde kullanıyorum. Bu arazim benim karşıda aynı şekilde avokado bahçem, eski sera bozması. Burası benim kivi serasıydı. Bu gördüğünüz orta boşlukta kivi varken ben bu fidanları dikmiştim. E, kivileri kaldırdık. E, şimdi bu aralar e, bu kadar boş kalmasına e, gönlüm razı değil. Biz buraya yeniden bir dikim yapmayı planlıyoruz. Burada ayrı bir sistem yapacağız. Şimdi onu e, yapmadan sizle paylaşmayayım. Ama farklı bir sistem yapacağız. Biz bu alanın bu kadar boşluk bir alanın kalmasına gönlüm razı değil tabii ki. Ee, şurada bir dostumuz vardı biliyorsunuz. Bundan beş tane meyve koparmıştık bu küçük ağaçtan. Hemen kardeşleri bunlar.
Bu da e, o kardeşlerden beş tane meyve vermişti arkadaşlar bu. Bakın meyve sapları burada. bir, iki, olan sapları bari sayayım. üç tanesi şu an için burada görünüyor. Bunda zaten videoları, geçmiş videoları görmüştünüz. beş tane meyve vardı. Ee, bu ağaca da aynı şekilde kalsiyum sülfat uygulaması yaptım. Bu ağacımın bu kadar büyümemesinin sebebi meyveden kaynaklı. Bakın şurada da vardı meyvesi. Hatta burada iki tane meyve vardı. Bir tanesinin hep sapı burada. Şimdi bu ağacımıza bir direk yapıp bu alttaki e, dalı kesmeyi düşünüyorum. Çünkü yere çok yakın ve tüm gücü almaması için tepeyi de bağlayıp e, gerekirse buna bir de tül yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu çıplak bir gövde oluştu. Bu çıplak gövdeyi güneş yakacaktır. Bu şekilde bunu toparlayacağız. Gördüğü gibi şimdi şu ağacımızda mesela bir solgunluk, bir keyifsizlik gözlemliyoruz. Arkadaşlar soğuklarla ilgili bu e, olay. Soğuklar yokken, bu kadar bir sıkıntı yokken şimdi ağacımız biraz solgun, sararma, keyifsizlik var. Bu gördüğümüz biz Zutano ağacı. Zutano'muzun tomurcuklar donmuş. Bakın. Arkadaki tomurcukta bir sorun yokken öndekinde donma var. Genelde açık kısımlar dediğimiz yerlerde donma var. İç kısımlarında o kadar bir sorun yok. Bu tomurcuğumuz gitti diye üzülmüyoruz. Rabbim bize bu ağaca öyle bir güç vermiş ki bize de nasipsiz bırakmamak için. Bakın arkadan gelen yeni tomurcuklarımız var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane tomurcuğumuz zarar görmüş ama arkadan gelen tomurcuklardan meyve vermeye devam edecek. Bu gördükleriniz tamamen çiçek gözü. Normalde biz bunu şöyle söyleyeyim. Eylül'de alıp aşı yapsak şu gözleri filiz gözü olurdu. Ama Ekim, Kasım'dan sonra aldığınız zaman bu gözler çiçek olarak açar. İlk fidan. Daha sonra tepeden yeni filiz çıkarır. Bunun sebebi de işte dediğimiz gibi ağacın hormonal dengesi. Bu hormonal dengede ağacımızın donla e, don değil de yani şöyle hormonal denge Eylül, Ekim'de bizim gelecek yılımızın tomurcuk gözleri oluşmaya başlıyor. Hormonal dengesi o zaman başlıyor. E, filiz mi olacağım yoksa e, meyve gözü mü olacağım dediği dönem Eylül, Ekim, Kasım ayında başlar. O dönemden e, gelecek yılımızın meyvesi oluşmaya başlıyor aslında. Çiçek olup filiz olacağının kararını verdiği dönemdir ağacımızın. Şimdi bu da has.
Biliyorsunuz meşhur haslardan iri has dediğimiz has. Şu iki yüz yirmi gram falan gelir, iki yüz gram gelir. Şöyle. Bunlar iri has arkadaşlar. Ee, bunlara lamas da deniyor ama lamasla alakalılar olmadığını sizlere daha öncesi bir lamas videosunu paylaşarak göstermiştim. Lamasın meyveleri şöyle, e, daha tepeden bağlanıyor. Böyle yandan değil. Ve tepede çizgiler oluyor. Ee, ve meyvenin gramajı iki yüz elli gramla üç yüz elli gram aralığına geliyor. Bakın meyveleri de hafiften morarmaya da başladı. Yaprakları da başladı. İşte bu ufak da olsa don bu ağacımıza vurmuş. Şimdi e, Zutano'da çiçekler donmuştu. Zutano eksi dörde dayanıyordu. Niye çiçeğe dondu o zaman diyebilirsiniz ama ağaca eksi dörde dayanır arkadaşlar. Çiçek dayanmaz. Bakın bu has dediğimiz türümüz eksi bir nokta birde meyve sapları zarar görüyor. Ama bakın meyve sapında bir zarar yok gene. Yapraklarında e, zarar gördük. Zutano'nun çiçeklerinde gördük. Nitekim Pinkerton'un çiçeklerinde gördük. Arkadaşlar çiçekler dona dayanmaz. Bunu da yapacak bir şeyimiz yok. Yani bunun sebebi e, ağacımızın kendi dayanımı değil de çiçek dayanımı farklı oluşundan. Gördükleriniz has arkadaşlar. Sık dikim. Sık dikim derken şimdi çok sık değil gibi gözükebilir ama buralar sık olacak. Çünkü bu aralara yeniden bir planlama yapıyoruz. Bunlar Pinkertonlarımız işte bahsettiğimiz gibi. Bu ağacımız önce çiçeğe yöneldi. Gelecek yıl biz bu ağaçlardan otuzar, kırkar, ellişer meyve alacağız. Şimdi tepeler böyle kısa kaldı. Ee, yapmış olduğumuz çubuklar e, kısa kaldığından dolayı biz bunu çubuklara yenileme yapacağız. Ee, dik istediğimiz kadar. Ben bu ağaçları üç metre dik götürmek istiyorum. Hemen şu arkadaki gibi. Bu arada arılar da çalışıyor. Bu gördüğünüz ağaç gibi. Ağacın tabanını bakın yere dallarını aldım sadece. Hiç ki öyle yetmiş santim, seksen santim, bir metre tabanını alacaksınız diyorlar ya. Ben almadım arkadaşlar. Ağacın formu böyle olmalı. Niye almadım? O gövde, odunsu doku güneşte yanıyor arkadaşlar. Ya boyayacaksınız o gövdeyi, madem öyle çıplak hale çeviriyorsanız ya boyayacaksınız ya da tülle muhafazaya devam edeceksiniz. Ya da benim gibi e, iş yoğunluğundan bu işleri yapabilecek kabiliyetiniz yoksa Bırakın arkadaşlar. Ağaç kendi gövdesini kendi yapraklarıyla korusun. Ee, başka çaremiz yok. Çünkü ben bu bahçeye on günde on beş günde bir kere gelip şöyle bir gezip gidebiliyorum anca. Yani bir emek harcayamıyorum. Ee, iş arkadaşlarımız ne kadar da bu işle ilgilense de e, yeterince zaman ve e, şey harcayamıyoruz buraya. Bu bahçe şimdiye demet dikilleri hazırlanıp dikilip ağaçlarımız tepeleri bağlanıp bu şekilde dik bir formda büyümesi lazımdı ama inanın onlara da hak veriyorum. Hangi gün hangi iş yapacağımızı şaşırıyoruz. Ee, onun için biz bu ağaçları bu şekilde dip budaması yaptırmıyorum arkadaşlar. Şimdi şu gövde, biraz yaklaşayım. Bu gördüğünüz gövde ne kadar da odunsu dokuya ulaşmış olsa da daha e, kendini koruyacak düzeyde değil. Yazın neredeyse on iki on üç saat bu gövde güneş görüyor. Yani şöyle düşünün, o gün geldiğinizde elinizde o gövdeye bir değin, güneş gören bir yere yandığını hissedersiniz. Yani o bitki stresten çok fazla su çekecek, şey yapacak ama belli bir süre sonra bu dokular yanıyor. Şurası aşı noktamız, bakın. Ne kadar güzel belli. Şöyle. Yani yanacak. Yandığı zaman da bu bitki iletim demetlerinin yarısını kaybetmiş olacak ve besin dokusu bitmiş olacak. Ee, biz onun için bu yapraklar kalsın bu şekilde. Oraya e, kendini korusun diye yaptığımız bir şey. Bakın bu da sadece filizlerden meyve veriyor diyorsunuz. Hayır. Gövdeden dahi meyve verir. Bakın. Bunlara biz uyuyan göz deriz. Uyuyan gözlerde, aa bak burada ip kalmış. Yeni fark ettik. Allah'tan dalda kalmış. Bakın burada da çiçek açacak. Bu gövdeden dahi meyve verebilir. Gövdeden meyve veren gruplar genelde has grubu dediğimiz A gruplar gövdeye çok yakın noktalarda meyve verir. B grupları ise genelde e, filiz uçlarından verir şu şekilde yani. Bunlar en belirgin işte e, Fuerte, e, Bacon ve Zutano dediğimiz gövdeye daha çok yakın değil de e, filiz uçlarından meyve veriyor. Ama bu Pinkerton, Hass, Lamas, Rit dediğimiz çeşitler böyle gövdeden de meyve verebilir. Herkese teşekkür ediyorum. Uzun bir video oldu. Ee, niye böyle geç kaldı derseniz yurt dışı gezilerim vardı. Oradaki avokadoyla ilgili birkaç çalışmaya katılmam gerekiyordu. Bunu ilerleyen süreçte sizlerle paylaşacağız zaten. Ee, bizi oralara davet ettiler. Biz oralara gittik. Orada görmemiz gereken şeyleri gördük. Sizlere de zaman zaman bu bilgi olarak aktaracağım. Herkese teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı baharlar dileyim. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.